İyi. Hadi eyvallah. Ali. Ben bugün ilk defa konuştum. Hem de hayatımda ilk defa konuştum. O da bana kardeşimden bile yakın olduğun için.
Sen bana söylememiş bile ol kardeşim. Merak etme. Ben de. Sen ağzını açmadıkça ben de açmayacağım. Namusum şerefim üstüne yemin ederim kardeşim. Ama sen de aç be kardeşim. Aç.
Hadi görüşürüz birader, gel. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Aa, yatıyor musun? Çay yapmıştım.
Uykum var.